Herkese merhabalar. Hasretin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle fincan tatlısı yapmak istiyorum. Malzemelerimi ona göre hazırladım. Şöyle sizlere göstereyim. 1 litre süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker. Eğer şekerli sevmiyorsanız şekerinizi ona göre azaltabilirsiniz. 2 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası kullandım. Fark etmiyor zaten, isterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı da margarin de koyabilirsiniz içine. Ben tereyağı kullandım, fark etmiyor da. Bunu da etrafı için kullanacağım. Kenarı için yani şey yapacağım. Şöyle cevizim var. Bunu da üstüne ekleyeceğim. Üstü için ceviz ya da bisküvi kırığı ya da badem falan, Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz. Ben üstüne ceviz ekleyeceğim. Bir paket çikolata sosu var. Bir paket vanilin var. Şimdi malzemelerimi karıştırmaya başlıyorum. Şöyle önce sütü tencereye alacağım. Sonra üzerine bir su bardağı şekeri ekliyorum. Bir su bardağı un ve 2 yemek kaşığı nişastayı üzerine ekliyorum. Şöyle bunu güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alın. Şöyle şekeri güzelce içinde erisin. Nişastası, unu falan güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi bunu ocağa alacağım. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıp kaynamasını bekleyeceğim. Evet, ocağa alıyorum. Kaynayana kadar böyle karıştıracağım. Ocağımın altını daha önce zaten açmıştım. Ocağım ısınmış.
Evet, muhallebim kaynadı. Şöyle katı bir kıvam aldı. Şöyle kaynayana kadar karıştırdım. Dibi tutmasın diye. Zaten kaynamaya başlayınca şöyle kenara alıyorum. Üzerine tereyağını ve vanilyayı ekleyeceğim. Karıştırmaya başlıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağım bunu. Evet, tereyağı içinde eridi. Şöyle pürüzsüz bir kıvam aldı. Şöyle biraz daha karıştıracağım. Biraz soğuması lazım. Sonra zaten fincanlarımı alıp buzdolabına koyacağım. Evet, muhallebimi güzelce karıştırdım. Biraz soğudu. Şimdi bardaklarıma biraz şöyle ben su bardağı kullanacağım. Fincan tatlısı için bunlara koyacağım. Çıkarttıktan sonra zaten ikiye böler ya da üçe bölerim. Siz istediğiniz gibi başka fincanlarda, kahve fincanına ya da daha büyük fincanlarda da kullanabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Şöyle biraz su koyacağım. Çalkalayacağım bardağı. Muhallebi koyacağım. Buzdolabına bekleteceğim. Çıkarttığımda muhallebim bardağa yapışmasın diye su çalkalıyorum. Evet. Şöyle hepsini suyla çalkaladım. Suyunu boşalttım. Şimdi muhallebiyi ekliyorum bardaklara. Şöyle hepsini dolduracağım. Şu kenarlarını da temizleyeceğim.
Evet, şöyle 5 su bardağı oldu. Şimdi bunların etrafını sileceğim. Buzluğa kaldıracağım. 3-4 saat buzlukta kalacak. Biraz daha katılaşması için kolayca bardaktan çıksın diye. Sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Evet, muhallebim buzdolabında soğurken ben de çikolata sosunu yapıyorum. Şöyle zaten paketin üstünde ne kadar süt ekleyeceğiniz yazılıyor. Benimkinin üstünde 1,5 su bardağı süt yazıyordu. Sütü ekledim. Şöyle çikolata sosunu da üzerine ekledim. Bunu güzelce karıştırıyorum. Şimdi ocağa alacağım. Kaynamaya başladığında kısık ateşte 5 dakika kaynatacağım. Sonra soğuması için arada bir karıştırıp öyle soğutacağım. Evet, çikolatayı ocağa aldım. Şöyle yavaş yavaş zaten kaynamaya başlıyor. Ocağın altını kısıyorum biraz. 5 dakika böyle kaynamaya bırakacağım. Sonra üstü kabuk tutmasın diye soğuyana kadar karıştırmaya devam edeceğim ara ara. Evet, çikolata sosu oldu. Şimdi kenara alıyorum soğuması için. Bu arada ben de fincanlarımı buzdolabından alıyorum. Onu servis için hazırlayacağım. Bu arada da çikolatam soğur zaten. Onu da servis yaparım. Hazır olur. Şimdi muhallebiyi bardaklardan çıkartacağım. Şöyle. Şöyle ben ikiye ayıracağım. Siz istediğiniz gibi 3 parçaya da ayırabilirsiniz. Şöyle. Bir paket fındığım vardı. Onu blenderdan çektim. Böyle çok toz haline getirmeyin. Şöyle biraz iri iri bırakın. Şimdi kenarını bu fındığa batırıyorum. Şöyle.
Şöyle servis yapacağım. Şöyle kenarlarının hepsini fındığa buluyorum. Evet, son bardağımızda şöyle muhallebiyi çıkartıyoruz içinden. Ben sadece kenarlarını fındığa buluyorum. Siz isterseniz altında ya da üstünde fındığa bulayabilirsiniz. Şöyle cevizle de kenarlarını şey yapabilirsiniz ya da fıstıkla petibör bisküviyle yapabilirsiniz. Size kalmış orası. Evet. Evet. Evet, muhallebimi fındığa batırdım zaten. Şimdi sıra geldi çikolata sosunu üzerine dökmeye. Bunu da dökeceğim. Sonra cevizleri ekleyeceğim üstüne. Hazır olur zaten. Şöyle çikolata sosum soğudu. Sıcakken dökmeyin. Soğumasını bekleyin. Şöyle. Evet, çikolata soslarını üzerine ekledikten sonra ceviz koyacağım.
Evet, fincan tatlım hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Evde denemenizi tavsiye ederim. Söylediğim gibi siz isteğe bağlı ceviz, fındık, fıstık ya da badem kullanabilirsiniz. Ben fındık ve ceviz kullandım. Gerçekten çok güzel oldu. Tarifini açıklama bölümüne bırakırım. Oradan alabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.